Karatay Lisesi okulumuz köklü bir eğitim kurumu. Sizler de bu okulun kalitesine kalite katıyorsunuz. Gördüğümüz yenilikleri Antalya'ya taşıdığımızda kendimizi çok mutlu hissediyoruz. İşte bu çeşmenin bir benzerini de Antalya'ya kazandıracağız. Okul müdürlerimiz, aile birliklerimiz çok iyi bilecekler ki ayağımızın birisi sürekli okullarda oldu.
Bin keder yüklüyüm.
Var olan imkanlarımızı sizlerle bölüşmek, hizmet ürettikleri alanlarda toplumumuza hizmet üretmek demektir.